Bu önümde görmüş olduğunuz klavye yaklaşık olarak 7 senedir hiç temizlenmedi. İnanamıyorsunuz, farkındayım ama gerçekten 7 yıldır hiç temizlenmedi. Yani üzerini falan sildim ıslak mendille tabii ama tuşların iç tarafını hiç temizlemedim. Sonra dolabımda dolaşırken şöyle bir alet buldum. Bu arkadaşlar tuş takımını çıkarmaya yarıyor. Ve bende ne işi var hiçbir fikrim yok. Birisi hediye etti sanırım ya da bir şeyin içinden çıktı yani. Madem dedim ben bunu buldum. Dedim bu 7 yıllık temizlenmemeyi bir sona erdirelim artık. Şimdi klavyeyi siz tersten görüyorsunuz. Bir düzünü göstereyim. Gerçi yan taraftaki kameradan görüyorsunuz ama şöyle de bir göstereyim size. Arkadaşlar bu Logitech'in G710 Plus klavyesi. Yaklaşık olarak dediğim gibi 6,5-7 senedir bende. Hatta faturasını, kutusunu falan aradım ama bulamadım. Kutuyu buldum da faturayı bulamadım. Yok etmişimdir bir yerde, garantisi bittiği için tabii. Klavye taş gibi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir klavye, öyle söyleyeyim size. Bu arada bu klavyeyle çok fazla oyun bitirdim. Yaklaşık olarak 5-6 sezon League of Legends. Ardından bir kere Witcher'ı bitirdim. Hala devam ediyorum Witcher'a. Ramazan'dan sonraki süreçte Valorant oynadık birazcık arkadaşlarla. Ondan sonra araba yarışları mı dersiniz, strateji oyunları mı dersiniz, birçok oyun bitirdim. Çok fazla emeği var ve aramızda bir bağ oluştuğunu düşünüyorum. Hatta kendisi isim bile koydum falan gibi böyle espriler yapmayacağım. Neyse şimdi neler yapacağımızdan bahsedeyim çok kısa. Ondan sonra da temizleme işlemine geçelim arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır. Bu iki arkadaş klavyenin dış çerçevesini silmemize yardımcı olacak. Bunu herhangi bir teknoloji marketinden bulabilirsiniz veya internetten de satın alabilirsiniz. Böyle çok kaliteli bir şey aramanıza gerek yok diye düşünüyorum. Hepsinin içeriği hemen hemen aynı. Bu zaten mikrofiber bez. Bunu zaten size anlattım ne işe yaradığını. Böyle takıyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Tuşu çıkarmanıza olanak sağlıyor. Ardından tuşları çıkardıktan sonra bir içine bakacağız. Bakalım içinde korona var mı yok mu? Bunları hep bir test edeceğiz. Sonra laboratuvar ortamına göndereceğiz. Tuşları tek tek çıkartacağım. Ardından bir tane böyle ilaçlı su gibi bir şey yapacağım. İlaçlı demeyeyim işte, bildiğin çamaşır suyu. Birazcık da bundan sıkar geçerim işte. Çok fazla uğraşamam öyle. Ondan sonra bir temizleyeceğiz. Onları bir karıştıracağız. Ardından dediğim gibi içine bakacağız. Yavaş yavaş ben bir ekspertize geçeyim. Bir bakayım dış çerçevede neler var. Bir çizik mizik var mı? İşin şakası bir yana hemen ilk baştaki bölümden yavaş yavaş çıkarmaya başlayalım. Tuşlarımızı bir biriktirelim arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz. Bu tuşlar da hiç kullanılmadı gerçi. Şöyle bir fotoğrafını mı çekseydim ben acaba önce ya, çıkarmadan önce? Ne diyorsunuz? Bunu elimle çıkartacağım. Ben bir fotoğrafını çekeyim. Nereye ne geldiğini sonra bulmakla uğraşmayalım. Şimdi buradan başlayalım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor bakalım? Ay neler oldu neler. Buraları bu arada hızlı geçeceğim büyük bir ihtimal. Bu arada ben bu klavyede çok fazla hani yemek yemedim masa başında. Ben masa başında yemek yemeyi sevmiyorum. Özellikle hani yağlı şeyler tüketip klavyeye dokunmayı da sevmiyorum.
O yüzden çok fazla şey olacağını düşünmüyorum. Yani aklımda bazı şeyler var. Onlar haricinde bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimal çok fazla saç vardır. Çünkü saçımla çok fazla oynuyorum. Onun haricinde şu an arkamdaki koltuk hafiften dökülmeye başladı arkadaşlar. Onun böyle kırmızı deri parçaları olma ihtimali var. Çünkü elimi sürüyorum, sonra klavyeye sürüyorum falan. Ondan dolayı evet, şu anda siz de görebiliyorsunuzdur zaten. Hafiften koltuğun <laughs> parçaları ve saç var çok fazla. Şu an kendimden nefret ediyorum. Keşke daha önceden temizleseydim. Ama biliyorsunuz siz de yani normalde klavye temizlenmez abi. Yani alırsın öyle kullanırsın. Bende de öyle oldu. Hiç temizleme ihtiyacı duymadım yani. Keşke önceden temizleseydik. Bunlar hep pislik. Dışarıdan geliyoruz, yeri geliyor elimizi yıkamadan klavyeye dokunuyoruz işte. Yapmamak lazım. Beni örnek almayın. Arada temizleyin. Bakar mısınız şuna? Görebiliyor musunuz? Odaklıyor mu? Bak şöyle. Odakla, yüzümü bırak. Odaklasana kardeşim. Görebiliyorsunuz değil mi şu anda? Tamam. Arkadaşlar ledlerin olduğu yer var ya, full saç, koltuk birikintisi. Hafiften böyle yemek kırıntıları da var tabi. O arada yemişiz. Şu tuşları da bir suya atalım dediğim gibi. Tuşlarda çok fazla silinme yok ama iz olmuşlar. Hemen ben bir ortalığı ayarlayayım. Bunları bir ayarlayayım, geliyorum. Evet, geldim. Şimdi suyumu hazırladım. Burada diş fırçası var. Hemen şey olmuş ya. Şu çöpe atayım. Diş fırçası var. Bunun içindeki diş fırçasıyla temizleyeceğim. Suları buna atacağım. Sonra komple bir çerçeveyi sileriz. Şimdi suyumun içine bir ilaçlı... Kardeşim şu kapı var ya, beni çıldırtacak bir gün ya. Şimdi yavaş yavaş tuşlarımızı bunun içine ekliyoruz. Ardından 100 gram. Yine şahane espriler. Oğlum bu buna çok az ya. Yetmeyecek var ya, taşacak bu. Üzerime geldi su. Niye bu kadar tuş koyuyorsunuz ki ya? Yine espri şelalesi bak, gördün mü? Bu böyle kalsın. Şimdi şunu bir böyle temizleyeceğiz. Diş fırçası Oral-B olması lazım arkadaşlar. Oral-B haricinde herhangi bir diş fırçası kullanırsanız temizleyemeyebilirsiniz. Ona çok dikkat edin. Şaka yapıyorum. Sakın öyle bir şey yapmayın. Ne varsa kullanın. Ay. Bundan sonra ayda bir klavye temizleyeceğim. Gerçekten şu an midem bulandı. Aha, başlığı buldum. Şey yazayım mı? 7 yıllık klavyenin içinden çıkanlar hayret ettirdi. Nasıl başlık? Bu arada ben böyle yapıyorum. İnşallah bu switchlerin içine girmiyordur ya. Switch'in içine girerse daha büyük sıkıntı benim için çünkü. Şu an her yer var ya, saç içerisinde saç. Ben gidip eldiven mi giyseydim acaba ya? Neyse. Şimdi bir daha kalkmayayım. Keşke eldiven giyseydik.
Ben bir gideyim sivri bir şeyler bulayım. Araya sıkışanlar var, onları da almaya çalışayım bir. Keşke eldiven giyseydik ya. Geldim. Şimdi şu araya sıkışanları bir alacağım. Bak burada hep şeyin kartın orada ya. Kartın oraya saç falan girmiş bayağı. Her yerde var abi. Bildiğin örgüt oluşturmuşlar burada. Örgüt, şuraya bak. Minnacık gözüküyor. Bir alıyorum kocaman çıkıyor. Şöyle en azından bu da topluyor çünkü. Onları da bir alayım. Bu işlemin sonunda umarım klavye bozulmaz, çalışmaya devam eder. Çünkü eminim bu klavyenin bir yaklaşık olarak bir 4-5 senesi daha var abi. Yani o güveni veriyor bana. Ve ben bu klavyeyi değiştirmek istemiyorum. Satışta var mı yok mu hiç bakmadım. Varsa da yine bu klavyeyi alırım. Değiştirmeye gerek yok be abi. Abi bu tuşlar da çıkıyormuş bak, yeni fark ettim. <laughs> Evet, çıkanları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şuraya bakar mısınız? Bundan sonra ayda bir gerçekten klavye temizlemeyi düşünüyorum. Neyse, şimdi bu klavyenin iç tarafının temizliğini bitirdim. Tuşların birazcık daha su içinde kalmasını istiyorum. Ben yavaş yavaş bezle bir klavyeyi sileyim şimdi üzerini falan. Ardından tuşları yerleştiririz kurulayıp hep birlikte. Bu arada klavyenizi temizlemiyorsanız temizleyin. Şuraya bakar mısınız ya? Üzerine sıkacağım abi. Yapacak bir şey yok yani. İnşallah switchlere zarar vermez tabii de. Hani bunu bu bezle silmek mantıklı mı? Onu da hiç bilmiyorum. Neyse, yıkayacağız artık sonrasında. Şurada kartlar var. Karta gelmemesi lazım ya. Ben direkt daldım böyle ama. Şunu alabiliyor muyum? Oğlum mısır patlağı var lan. Bu işlemden sonra umarım klavye çalışmaya devam eder. Bu bölüme ıslak mendili dahil ediyorum. En iyi dış temizlik ıslak mendil. Şimdi arkadaşlar bu üzerini sildim. Daha demin de sprey atmıştım gördünüz. İyice temizledim diyelim. Şimdi birazcık kurumasının, nemliliğinin gitmesini bekleyeceğim. Ardından tuşlarımızı yavaş yavaş kurulayıp takacağız. Ardından da videoyu bitireceğiz. Ben birazcık bekleyeceğim. Siz de direkt geçiş yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi tuşların suyunu süzdüm arkadaşlar iyice. Bu diğer bir bezle kurulayacağım. Ardından yavaş yavaş da klavyeye yerleştirmeye başlayacağım. İşlem bu kadardı aslında. Şimdi şöyle yavaş yavaş üzerindeki şeyleri temizleyelim ve yerleştirelim. Tabii bu birazcık zorlayıcı olacak. Hatta şöyle yapayım ben. Telefondan açayım. Fotoğrafını çekmiştim ya. Hop, bu benim işimi daha çok kolaylaştıracak. Şöyle de koyayım telefonu. Heh, buradan baka baka yaparım artık.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi tuşları falan temizledim. Hepsini yerleştirdim bu arada. Şimdi tek bir tuş kaldı. Onu da törenle birlikte yerleştiriyorum. Çok uzun sürdü. Gerçekten bu kadar beklemiyordum ve bir yandan da puzzle hissiyatı veriyor. Tüm tuşları tek tek yerleştiriyorsunuz. Onların yerlerini buluyorsunuz falan filan. Tabii ben görsel vardı elimde biliyorsunuz, başta çekmiştim. O görselden yaptığım için çok rahat oldu. Hemen tık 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 yerleştirdim. Şu anda klavye gerçekten yeni gibi arkadaşlar. Şu an diğer kamera kapalı. Şöyle bir göstereyim size. Yani bayağı temiz oldu. Size de tavsiyem, böyle mekanik klavye kullanıyorsanız arada bir temizleyin. Benim yaptığım gibi 7 yılda bir temizlemeyin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. İçinden çıkanları gördünüz. Her neyse, nasıl yapılacağını zaten biliyorsunuz. Basit bir şey. Sadece yaparken size de göstermek istedim ben. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha fazla bu şekilde video isterseniz de like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kanala abone değilseniz de bir ara müsait olduğunuzda bir abone olursunuz. Bir tuşa basarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.